bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün kolonlarının bir tanesinin en tepesine çıkacağım. Yerden yaklaşık üç yüz metre yukarı çıkacağım ve oradan Çanakkale'mizi görebileceğim en muhteşem yerden göreceğim ve izleyenlere göstermeye çalışacağım. Heyecandan kalbim pıt diye böyle ağzımdan elime düşecek gibi hissediyorum.
Hadi bakalım yukarı çıkıyoruz. Son zirveye geldik. Bu güzel günde sizler için şartları zorladık, imkanlarımızı zorladık ve gökyüzüne çıkıyoruz.
<laughs> Mükemmel. Mükemmel. Oğlum biz neredeyiz? Ne yapıyoruz biz? Şu anda heyecandan ne diyeceğimi bilemiyorum. <laughs> Çok özel bir yerdeyiz. Mühendislik harikasının dünya üzerinde geldiği son noktadayız. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün zirvesindeyiz. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü iki bin yirmi üç metre orta açıklığı ile dünyanın en uzun orta açıklığına sahip asma köprüsü. Yaklaşım viyadükleriyle birlikte köprünün toplam uzunluğu dört bin altı yüz sekiz metre. Mükemmel. Bir de bunun hikayesi var. Öyle köprü yapıldı, geçildi denmemiş. iki bin yirmi üç metre iki kulenin arasındaki mesafe, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılını temsil ediyor. Bu kulenin yüksekliği üç yüz on sekiz metre. Yani üçüncü ay on sekizinci on sekiz Mart'ı temsil ediyor. Köprünün ayakları kırmızı ve beyaz. Yani Çanakkale topraklarında şehit olan, bu uğurda şehit olan askerlerimizin kanını ve Türk bayrağını temsil ediyor. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün kulelerinin tepesi de top mermisi şeklinde tasarlanmış. Nedeni Seyit Onbaşı'nın sırtında taşıdığı topları burada da görmek istemişiz. Viyadük ayakları, beton ayakları da şehitler abidesine benzetilerek yapılmış. Yine onlara saygı çerçevesinde. Yani bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü her tarafıyla Çanakkale Zaferi düşünülerek tasarlanmış. Evet, mühendislik olarak muhteşem bir şey ama bu mühendisliğin içine de bu duyguyu katarak böyle bir şaheser yaratmak belki dünyada ilk kez.